Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İzmir'de konuşan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, eski ittifak ortağı CHP'yi sert sözlerle eleştirdi. CHP'nin terör örgütü PKK'nın siyasi uzantısı DEM Parti ile olan ilişkisine göndermede bulunan Akşener, Atatürk'ün varisi olanlar demleniyor bugün. Atatürk'ün varisi olanlar bu derece bazı konularda geniş düşünceli olamazlar, dedi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, İzmir'de partisinin aday tanıtım toplantısında, DEM Parti ile işbirliği yapan eski ittifak ortağı CHP'ye sert sözlerle yüklendi. Akşener, İzmir Atatürk'ün, Zübeyde Anne'nin şehridir. İşgale hayır diyen şehirdir. Biz onları doğru anlatamadığımız için Atatürk'ün varisi olanlar demleniyor bugün, dedi. Pek çok çirkinliği zaman zaman aşabildiğini söyleyen Akşener, ben insan olarak pek çok çirkinliği zaman zaman aşabilmişsem de hazmetmeye gayret etmişimdir. Dolayısıyla hazmetmişimdir, yutmuşumdur zaman zaman olsa da. Ama Atatürk'ümüze, ailesine söylenen hiçbir sözü yutamadım ben. Çünkü benim babamın amcası Atatürk'ümüzün amcasıydı. Atatürk'ümüzden, onun annesinden, onun kız kardeşinden öyle şeyler dinledim ki. Ben Zübeyde annemizin hakkında bu dönemde konuşulanların hiçbirini hazmedemedim, ifadelerini kullandı. Eski ittifak ortağı CHP'nin terör örgütü PKK'nın siyasi uzantısı DEM Parti ile olan ilişkisine değinen Akşener, İzmir Atatürk'ün, Zübeyde annenin şehridir. İşgale hayır diyen şehirdir. Biz onları doğru anlatamadığımız için Atatürk'ün varisi olanlar demleniyor bugün. Atatürk'ün varisi olanlar bu derece bazı konularda geniş düşünceli olamazlar, dedi.